Gördüğünüz gibi bu bugün video çekiyoruz. Yanımda kardeşim var ama biraz değişik giyindi. Neden söyleyeyim mi? Bana da bakın şöyle. Okula gideceğiz. Tam, tam sekiz dakikamız kaldı.
Evet.
O yüzden video geçelim. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim like, abone, bildirim ve zil buş... Neydi ya söyleyemedim. Zil butonuna basın. Basın, basın, basın. Basın, basın. Burada cikcikimiz var. Öküz kafalı. Öküz kafalı diyoruz çünkü o, biz onu çıkardığımız zaman o çıkmıyor. Çok yaramaz değil mi Saniye teyze? Evet. Saniye teyzemi de duydunuz ve burada Ege var.
Alış, alış, alış. Katasa. Benim de benim büyük bir tane tabletim var.
Şimdi arkadaşlar ben şu an geri geri yürüyerek çekiyorum çünkü Ege'yi görmeniz için bunu yapıyorum biliyor musunuz? Bakın hem de parmak ucunda gördünüz mü?
Ben de parmak ulubalım batın alaklarıma.
Hadi bakalım. Hemen şöyle. Hadi bakalım yürü.
Biliyorum.
Yürü. Yürü yürü geri. Hayır ileri ileri. Çongurt.
O yapma ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlarımla bir, bir şey konuşacağız. Sen gider misin?
Tamam.
Ege lütfen oraya git salona. Çizgi film izlesin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Pardon. Arkadaşlar bugün Ege şaka, şakalar yapacağız, tamam mı? Başlasın. Evet arkadaşlar duyduğunuz gibi.
Ben
Ola! Dediğimizi duymadın değil mi? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yapalım hemen. Şimdi dediğim şeyi yapalım. Ege sayar mısın?
Tamam.
Saklambaç oynayacağız da.
Anam düşürdüm. Arkadaşlar.
Anladınız mı arkadaşlar?
Evet.
Evet. Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı. Evet, evet.
Sobe, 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 sobe. Şimdi arkadaşlar dediğim şeye başladık. Evet.
Araba dedi. Değil mi abi?
Şimdi Ege. Yürü bakalım. Yürü bildiğin. Bak Max'ten.
Hmm.
Doink, doink.
Baba kitap alıyorum. Arkadaşlar gelmedi.
Basayım mı? Eğer video beğen beğenmezseniz Ege basıyorum üstüne.
Ben o belalım ben bunu.
Hayır.
Belalım. Asaba polis.
Evet please lütfen. Yoksa basıyorum bak. Basıyorum. Ege dön. Dön çabuk. Basıyorum bak. Like attığınız için basmıyorum. Kalk. Şaka yaptım, beğenmediler. Two Max'ler.
Ali video çekiyor mu telefon, tablet?
Evet şu an videodayız.
E, internet çekiyorsun demek ki.
Evet çekiyor. Arkadaşlar şimdi videomuzu bitirelim mi?
Evet.
Kaç dakikamız kaldı? Arkadaşlar beş dakikamız kaldı. Siz de gördünüz.
Fatih götürdü.
Okula gitmemize. Arkadaşlar şu, şu saatten anlamıyorum. Yorumlarını yazın. Mesela şu kaç, şu kaç, şu kaç, şu kaç. on iki tane çubuk var. Ama sayılar aynı. Bir tanesini söyleyeyim. En üstteki olan genelde on iki arkadaşlar. Ama orada üç tane çubuk gösteriyor. Çok ilginç değil mi arkadaşlar?
Evet.
Saat üç demek o zaman. O zaman bakın bana. Sizi şuraya koyabilirsem. Yok bu buradan düşer. Kapının şuraya koymaya denedim de arkadaşlar. Biraz olmadı. Hoppala. Şu odanın içini göstereyim ben size. Video beğenmezseniz açmıyorum. Lan açma da. Ve video beğenmişler mi? İlk önce Ege'ye girelim. Bakalım orada gizli bir şeyler var mı? Güvenliyse bize bize söyle.
Tamam.
Hadi gel. Çek elini. Arkadaşlar şimdi şaka yapıyorum.
Duvarlı. Duvarlı, duvarlı.
Ege sana şaka yaptım. Yapacak. Artık oradan çıkamazsın. Açmaya çalış kolu.
Duvarlı.
Kolu açmaya çalış.
Ali'cim, Ali'cim, Ali dur teyzeciğim.
Arkadaşlar sanırım Ege ağladı. Güvenli mi? To Bakın.
Ege onu Ege çık çıkarma, gidiyoruz gidiyoruz. Geri okuldan gelince oynarız aşkım.
Gidiyoruz arkadaşlar. Na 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 tay tay tay.
Elini çek.
Pom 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 pom.
Ali'cim kapatır mısın lütfen?
Pom. Don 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 don. Şimdi Ege yakalıyoruz. Başla.
Hadi Ali'cim.
No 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 no. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Bay bay.